Giyim alanında bluzdan pantolona, çantadan aksesuara, giy giydir, takıştır ismi gibi Ayak Uydur kurucusu Mine Varazlı sizlerle.
Değerli izleyiciler, sektörün öncüleri tüm hızıyla ve kaldığı yerden hız kesmeden devam ediyor. Siz değerli izleyicilerimiz için birbirinden renkli ve güzel anları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Şu anda Ayak Uydur markasının kurucusu Mine Varazlı bizlerle beraber. Efendim programa hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Sizleri burada ağırlamaktan büyük keyif alıyoruz.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Misafirperverliğinizde daha da iyi olduk.
Rica ederiz.
Öncelikle bu giyim tekstil alanına giriş hikayemiz nasıl başladı? Sizi biraz tanıyabilir miyim? Mine Varazlı kimdir?
Tabii ki. 2019 yılında bu yola başladık. İnternet satışla ilk adımımızı attık. Satışlarımız çok hızlı gidince, güvenilir bir firma olduğumuz anlaşılınca neden mağaza açmayalım, neden işimizi büyütmeyelim diye düşündük ve ikinci adımımızı attık.
Çok güzel. Zaten aslında bir nebze kişi işin arkasında olan buradaki yol ve macerayı bilince neden ben yapmamalıyım oluyor ve bu noktada zaten sizler atılıp şu anda da 4 yıldır çok güzel bir hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Zaten ekran başındaki izleyicilerimiz ve hanımların da göreceği gibi burada geldiğinizde çeşit çeşit kalem, aslında ayakkabıdan çantaya, aksesuardan kıyafetlere kadar kurumsal hanımlarımız için ayrı güzel şık ceketlerimiz, sezon sezon kıyafetlerimiz mevcut. Ben çok beğendim.
Tabii ki.
Şimdi aslında burada bir kişi geldiğinde buradan ne gibi bir hizmet alıyor?
Biz hem genç kesime hem orta yaşa hitap ediyoruz. Bir bayan geldiğinde spora gitmek istiyorsa spor kombinini baştan aşağı yapabilir. Ya da bir davet şıklıysa elbise, çanta, ayakkabı uyumunu biz burada sağlayabiliriz. Yine orta yaşlılarımızı unutmadık. Onlara göre ortopedik ayakkabılarımızı, hırkalarımızı sürekli onları düşünerek yeniletiyoruz. Sürekli stoklarımızı yeniletiyoruz.
Bence işin güzel kısmı bir kadının bunları düşünerek bu markada bunları yaratması. Gerçekten geldiğiniz gibi burada sloganımız da böyle ayak uydurup her sezondan hitap edip çıkıyoruz burada. Şimdi biliyorsunuz ki giyim alanı zor bir alan.
Evet.
Biz neden bu markadan neden kıyafet almalıyız?
Yani hem fiyat olarak her bütçeye uygunuz hem de yenilikçi, sürekli kendimizi yeniliyoruz, raflarımızı, stoklarımızı güncelliyoruz, modaya ayak uydurmaya çalışıyoruz. Kişiye özel bazen tasarım yapıyoruz, ürettiriyoruz. Bazen daha ince detaylar düşünerek daha özel ürünler çıkarmaya çabalıyoruz.
Yani aslında baktığımızda her yaştan her kesime hitap ettiğimiz bir yer olacak bizler için de.
Evet.
Vermiş olduğunuz bu güzel değerli bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sözü Esra Balamir'e bırakıyoruz.